Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Yerden bir şut. Kalesini gole kapadı. Havadan vurdu. Top ağlarda ve gol. İyi vurdu. Maç şimdi 2-1. Şansını kafayla denedi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Ayağının içiyle vurdu. Her top ellerinde eriyor. Direğe vurdu ve gol! Ve gol! Kafayla şut çıkardı. Aman Allah'ım, gol! Maç bol gollü başladı. Oradan golü var. Allah'ım, bu nasıl savunma? Örümcek ağlarını temizledi. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak? Tehlikeli ataklara karşı resmen göz... Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçı yarıladık. Beraberlik golü her an gelebilir. Her şey henüz top ağlarda ve gol. Yok böyle bir maç. Maç tersine döndü. Gol, gol, gol. Rakibinin altından gol peşinde. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Gol! Direkt direğe çarptırarak attı. Gol, gol, gol. Kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? Her yer top. Şimdi ne olacak? İyi vurursa gol olur. Sahada çok gol, gol, onlarca kez bomba. Bakalım ki büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil. Her an mükemmel bir son kafa. Süper güçleri bir değil iki gol. Gol, gol ve gol. Artık son düdük bekleniyor. Adeta gole işte son düdük.